iki bin on yedi yılında Microsoft'un geliştirme dünyasına attığı cesur bir adım vardı. Adı Blazor. Adını browser ve Razor kelimelerinin birleşiminden aldı. Amaç, web uygulamalarını yalnızca JavaScript ile değil, C Sharp, nokta net ve Razor bileşenleriyle yazabilmekti. İlk kez iki bin on sekizde deneysel olarak duyuruldu. O dönemde WebAssembly teknolojisi henüz çok yeniydi ve Microsoft, acaba C Sharp'ı tarayıcıda çalıştırabilir miyiz sorusuna cevap arıyordu. iki bin on dokuzda Blazor Server sürümü nokta NET Core üç nokta sıfır ile birlikte resmen yayınlandı. Bu modelde uygulama kodu sunucuda çalışıyor. Kullanıcı ile etkileşim ise SignalR üzerinden sağlanıyordu. Ardından iki bin yirmide Blazor WebAssembly, nokta NET beş ile birlikte kararlı sürüme kavuştu. Artık C Sharp kodu tamamen tarayıcıda, istemci tarafında çalışabiliyordu. Geliştiriciler tek bir dil ile hem sunucu hem istemci tarafında kod yazmanın gücünü keşfetti. Bugün Blazor, hibrit uygulamalardan P W A'lara, büyük ölçekli yönetim panellerinden I O T kontrol arayüzlerine kadar birçok alanda kullanılıyor. Kısacası Blazor, web geliştirme dünyasında nokta NET geliştiricilerine yepyeni bir kapı açan bir devrim oldu.